Adam konuşuyor konuşuyor. Direktman direkt.
Hoş bulduk Sensei.
Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim Sensei, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim.
Flash T V. Bu çok Flash T V gibi oldu ama neyse. <laughs> Arkadaşlar bugün Sensei ile birlikte e, bir hani nasıl diyeyim size, böyle bir okulda size zorbalık yapan arkadaşlar vardır ya. Onları nasıl döveceğimizi ya da kendimizi nasıl savunacağımızı öğreneceğiz. E, açıklama kısmında METS Karate'nin yani hocamın e, kanalı var. Sizi daha hani böyle daha önemli, ne denir ona? Böyle daha aynen daha önemli bilgilendirmek için ipuçları mevcut kanalında.
Bilgilendirmek için.
bin abone olduğunda videolar başlayacak. Hani atıyorum çok kısa bir şekilde beni nasıl yere indirecek mesela bu şekilde. Sensei bir şekilde yere indirmenin yöntemlerini gösterecek. Bugün Sensei ile böyle birkaç tane hareket öğreneceğiz. İyi seyirler. Sensei, e, karate nedir?
Karate boş elle kendini savunma sanatıdır.
Boş elle kendini savunma sanatıdır.
Evet, kendini koruma sanatı.
E, sizi zinde tutup aynı zamanda bir adamı pat diye indirebilmeniz demektir. Değil mi Sensei?
Evet.
E, bu da e, hani normal sporlarda boksu veya başka sporları denedim ama e, nasıl denir ona, karatede kendimi böyle biraz daha dinç hissettim. Bence METS Karate'ye bir göz atmalısınız. Zaten açıklama kısmında adresi ve linki mevcut.
Adam geliyor seni böyle itiyor.
Evet, mesela beni bu şekilde itiyor.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan?
Açın da çıkmayalım Sensei.
Saldırı anına denk geldi. Artık buradan ya çıkış yok.
Çıkış yok.
Ya kaçacaksın ya dövüşeceksin.
Evet. Evet.
Ya bırakır mısın, ben burada oturacağım diyorum. Ee, adam diyor ki beni itmeye başlıyor. Olay bu şekilde meydana geliyor. Şimdi yapıyorsun, kaldın.
Mesela.
Gitti annemi gitti.
Git. Ya.
Bakın, evet ittin.
Yürü git. Mesela bakın.
Evet. Bir daha yavaş bakın.
Ona da dokunamadan.
Bir rakip beni, yani karşımdaki kişi beni tutmaya çalışıyor ya da ittirmeye çalışırken uyanık olacaksın, cesaretli olacaksın. Bakın, evet. Bir, iki, üç. Bunlar çok rahatlıkla yapabileceğiniz. Bir, iki, üç. Çok rahatlıkla yapabileceğiniz e, ufak tefek savunma teknikleri. Yine e, bir başka olay, kişi geliyor seni bu şekilde itiyor. İttiriyorsun. Evet, tek elinle. Evet, ittiriyorsun. Biraz sert uygula. Evet, ittiriyorsun. Yine aynı şekilde sadece gelen darbeyi kendimden uzaklaştırmak için bir bu taraftan. Gelen yöne çok dikkat etmemiz lazım. Bakın. Direktman yere. Evet. Evet, bir daha.
Bir dakika. Bakın savunmamı yaptım ve vurdum. Burayı engelledim. Buradan aldım buraya ve buraya. Bunlar çoğaltılabilir şeyler.
Yani devamı gelir, adam yerde bayılır. O dereceye kadar götürür bu olay.
Şimdi yakamı tutuyorsun.
Hani mesela sen kimsin lan bana böyle şey böyle
Evet. Çift elle tut. Böyle kaldırmaya çalışıyor. Evet. Bu gibi durumda evet böyle kalkacağım. Allah'ım beni sen kurtar. Yalvaracağım. Tabii ki öyle bir şey yapmayacağız. Elimizi bakın. Abi, abi ne olursun yapma. Ne olursun yapma. Korkuyorum. Deyip dikkatini dağıtıp kısacası buradan bunu yapabiliriz. Bir daha gösteriyorum. Bir, iki, üç.
açtık.
Ya da yine aynı şekilde bir, iki, buradan ve buradan bunu gerçekleştirebiliriz. Aynı versiyonla onlarca, binlerce teknik var. Bir daha tutuyorsun Utku. Yine aynı şekilde az önce yaptığımız gibi bakın buradan savurabilirim. Yine tutuyorsun Utku. Evet. Evet, güzel. Buradan tutup buradan çevirip buradan vurabilirim.
Mesela sense düşürmek istiyorlar, biraz aksiyon istiyor bizim arkadaşlar. O zaman ne yapmaları lazım?
Yani
Karşıdaki kişiyi böyle e, hani çok da bir teknik bilmeden e, sizin göstereceğiniz şekilde düşürmeleri lazım.
şimdi sen sağ kolunla bana doğru yumruk vuruyorsun. Bir aldım, iki aldım, üçte çektim ve düşürdüm. Dörtte bakın kolu kırılır. Kol kırılır. Tekrar yapalım. Şimdi bir daha. Yine sağ elinle vuruyorsun. Daha net olur. Bir. Bakın saldırının nereden geldiği çok önemli. Bir. Vurdum. İki, tuttum. Burada öyle bir hızlı olmam lazım ki rakip bunu tuttuğum için öbür koluyla da bana vurabilir. Onun önüne geçebilmek için bir, iki, tutuyorum. Bakın ayağınızı, sağ ayağınızı, geriden gelen ayağınızı rakibin ayak arkasına doğru getirirseniz elini tutup ayağınızla bu şekilde vururken aşağı düşer ve kalkma.
Bu şekilde yapılıyor.
Bu.
Sensei göstermelik yaparken bile benim canım acıyorsa siz düşünün arkadaşlar. Sizin gerçekten yapacağınız şekilde. Değil mi sensei? <laughs>
Şimdi aynı şekilde elinde sopa, bıçak ya da tehlikeli bir e, şey olduğunu düşünürsek, burada elimizde bir ekipman yok sanırım.
Tripod hariç.
<laughs> Tripod hariç, güzel.
Şimdi e, bununla yap- yapılabilir ama bu çok keskin olduğu için biz bunu geri yerine koyalım. Bu şekilde yapacağız.
Şimdi adam geldi, psikopat ya da ne bileyim böyle keko döner bıçağıyla geldi ya da kelebekle falan geldi. Direkt senin elinde hiçbir şey yok sensei, hocam.
Evet.
Bu şekilde size geldi. Sensei bu arada hoca demek. Bilmeyenler için söylüyorum. Şimdi sensei bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar en kolay savunma yöntemine geldik. Bu ne kadar uzun olursa olsun, isterse on katı olsun, ne kadar olursa olsun, bıçaktan kendini savunmak çok kolay. Evet. Karşında adam, gösteriyorsun. Evet. Bakın. Bıçağı gördüm.
Hani direkt bu şekilde.
Evet. Bıçak bana doğru geliyor yavaş yavaş. İyi izleyin lütfen. Evet. Tekrar yavaş yavaş. Kaçmam lazım arkadaşlar. Kaçmam lazım. Bıçakla saldırıyor.
Sonuçta e,
Bunun başka bir yolu yok. Arkadaşlar çok fazla mertlik cildi bozuyor yani. Sopa olduğunu düşünürsek. Yine aynı şekilde sopayı nasıl kullanabilirsiniz? Bunun sopa olduğunu düşünüyoruz.
evet sopa hani bu şekilde adam vuruyor.
Buradan vuruyor. Evet. Uuu. Bitti. Bir daha. Oo. Bitti. Tabii ki bunu yapmayacağız. Yaparsanız bile kollarım bu şekilde yüzümü koruyor olacak. Yaparsanız bile kollarınız bu şekilde yüzünüzü koruyor olacak. Buradan yapıyoruz. Bir, iki,
Üç.
üç. Evet.
Şimdi bir daha gösterelim.
Evet.
Ee,
Korktum. Yani korktuğum için bunu yapıyorum. Korktum. Kolum acıdı. Acının hissiyle birlikte kalkıyorum buradan. Bakın. Pa. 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 Burada. Ya da ikinci bir versiyon gösterirsek yine bu şekilde sallıyorsun Utku. Bir. Evet, kolunuz tabii ki acıyacak arkadaşlar.
şuraya gel.
Sopaya karşı blok alıyorsunuz. Sopanın uzun olduğunu düşünürsek rakibin içine girme riskimiz daha da azalıyor. Uzun olduğunu düşünüyoruz. Buradan geldi. Buradan gelmesiyle birlikte buradan pat, buradan bu şekilde vurup ardından bu şekilde vurabilirsiniz. Ve sopayı tekrar elinize alıp tak, üstünlük sağlayabilirsiniz.
Adamı dövebilirsin. Yani iki kişi size gelip üstünlük kurmaya çalışıyor. Bir kişiyi alabiliriz mesela gösterdiğiniz şekilde ama iki kişiyi nasıl yapabiliriz sensei?
Evet arkadaşlar, ikinci bir kişi olduğunu düşünelim burada. Bu, bu arkadaşımız ikinci kişi.
Evet.
Evet, ikinci kişi. Bunun adı Mike. Mike'ı Amerika'dan getirdik. Fethiye'ye getiremedik, bunu getirdik.
<laughs>
<laughs> Bununla idare edeceğiz artık.
Tamam.
Şimdi sensei, bu benim arkadaşım ve sizden para istiyoruz biz. Ee, hani biz, biz beşe gidiyoruz, siz dörde gidiyorsunuz mesela.
Sıkıştırdınız beni. Evet. Evet.
Sizden böyle para istiyoruz ya üçe gidiyorsunuz, sizden para istiyoruz. Para versene, hani para ver bir şeyler alacağız. Hani size böyle bir şeyler kurmaya çalışıyoruz.
Evet. Önce sen sıkıştırıyorsun. Sen liderlik kurmuşsun arkadaşın arasında. Sen sıkıştırıyorsun, sen konuşuyorsun. O da orada sinsi sinsi bekliyor.
Aynen.
Hazır bekliyor, böyle vuracak.
Aynen.
Evet arkadaşlar, böyle durumlarda her zaman bakın konuşandan değil bekleyenden korkacaksınız. Bu var ya bu öyle bir sinsidir ki bu sinsirella bu. Evet.
<laughs> İş var.
Yok, param yok, veremem, yok.
E, para verir misin kardeşim? Ya böyle demezler böyle.
Veremem abicim, yok.
Para versene lan.
Abi veremem, param yok ki.
Para ver lan.
Abi param yok.
Para ver, çıldırtma beni.
Abi param yok. Abi param yok.
Para ver.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Para ver beni.
Abi param yok. Param yok abi.
Para ver. Para ver, çıldırtma beni.
Evet, bu durumdayız. Bak kadrajdayız. Bu durumdayız. Abi param yok, veremem.
Çıldırtma beni, para ver.
Evet arkadaşlar, izliyoruz. Evet, ben buradayım, arkadaşı geliyor karşıdan. Saldırıyor. Şimdi Utku kalkar mısın?
Evet.
Şimdi buradayım.
İkinci arkadaşı konumuna geldim arkadaşlar.
Evet. Buradan geliyorsun Utku. Arkadaşın üstünde üstüne atlayarak geleceksin. Buradan kaçıyorum. Buradan ve buradan vuruyorum arkadaşlar. Bu. Yani bunun gibi. Burada artık doğaçlama gitmeniz gerekiyor.
Bir de kendinize güvenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer korkarsanız hiçbir şey yapamazsınız. Bunun için de e, METS Karate'nin özgüven eğitimi var. Açıklama kısmındaki e, kanal bin abone olunca eğitimlere başlanacak. Şimdi sensei ne yapalım? Tekme, biraz tekme bir tane.
Tuttun beni.
Hı hı.
Adam sarıldı, tuttun. Tamam mı?
Bak şekilde.
Evet. Tuttun.
Evet. Bak ya da şöyle göstereyim sensei. Bak.
Evet arkadaşlar, bu şekilde sizi yakaladı.
Tuttum.
Bu şekilde yakaladığı zaman bakın bırakamıyorum.
Yani e, karşıda bir, bir de adam daha var aslında arkadaşlar, öyle düşünün.
Kurtulamıyorum.
Çünkü yani karşıdaki adam için tutuyor burada onu.
Evet, şurada olduğumuzu düşünürsek Mike karşımızda.
Evet.
Savurdum gelmiyor, savurdum gelmiyor. Savurdum gelmiyor. Yani bir şekilde üstüme hala geliyor. Artık son nokta. Vuruşumu yapıyorum. Vurduğum ayakla buraya doğru, arkaya doğru basarak,
Bakın arkadaşlar, benim ayağımı oraya doğru koyuyor.
bakın buraya doğru vurup, buraya doğru basarak kendimi de bu şekilde savurup buraya düşürüyorum arkadaşlar. Buraya burada yumruk vurabilirsin. Tekme vurabilirsin.